Eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun ve bu videoda sana bu konuyla ilgili çok önemli yol alabileceğin farklı ücretsiz bir şey sunacağım. Lütfen bu videoyu sonuna kadar dinle, izle. Çünkü senin için belki hayati önem taşıyor. Eski sevgilini geri kazanmak istiyorsun çünkü. Şimdi öncelikle eski sevgilini geri kazanma isteğini anlıyorum. Sen eski sevgilini bir an önce geri kazanmak istiyorsun. Ama aklındaki, zihnindeki soruları yanıtlaman gerekiyor. Ve aklında ve zihninde olan soruları tam anlamıyla yanıtlamazsan eski sevgiliyi geri kazanma yolunda tam ilerleyemezsin. Ve genellikle insanın en büyük kafasında bir soru işareti oluyor. O soru işaretini yanıtlayamıyorum Sinan Bey. Bu soru işaretini benim için sen yanıtlar mısın? Sen ve ekibinden birisi yanıtlar mı diye soruyorsan evet. Hem de tamamen ücretsiz. Nasıl? Şu anda e, bu videonun altındaki linke WhatsApp üzerinden bana yazıyorsun. Tıklayarak bu linke. Ücretsiz iki dakika. Tamam mı? Bir dakika kısa kendini tanıtıp o aklındaki soruyu net bir şekilde soruyorsun. İkinci dakikada ben de sana ona net bir şekilde bir yanıt veriyorum. Hızlı bir şey olacak. Lütfen soruyu zihninde netleştir. Buraya bir, bir yere not al ve sana bu sorunun yanıtını net bir şekilde vereyim ve bu şekilde eski sevgilini geri kazanma ihtimalini en yükseklere taşı. Bu imkanı kimse sana sunmaz. İki dakika kısa ama bir soru için, çok önemli bir soru için iyi bir süre ve en kısa zamanda da verebileceğim en iyi yanıtı vererek senin bu konudaki ciddi anlamda e, soru işaretini zihninden gidereceğiz diyorum. Evet, bekliyorum.